Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve la telbisul hakka bil batili ve tektumul hakka ve entum ta'lemun. Ve aqimus salate ve atuz zekate verka'u ma'ar raki'in. Evet. Mealen şöyle diyor. Mutlak olarak hak olanı batılla, batılla hemhal olarak örtmeyin. Öylece mutlak olarak hak olanı örtbas etmeyin. Siz de hakkı örtbas edip gizlediğinizi zaten biliyorsunuz. Hani her ayet yeni bir candır bize. Her ayet yeni bir ruhtur bize. İşte bu ayet de öyle. Bize yepyeni bir can katıyor. Şimdi ayete dikkat edelim. Libas etmeyin diyor. Libas etmeyin diyor. Küfür sözcüğünün, küfür sözcüğünün örtmek anlamına geldiğini izah etmiştik. Şimdi ayetler arasındaki bağlantıya bakın. Mucizeyi seyredin. Küfür sözcüğü örtmek anlamına geliyordu. Bunu izah etmiştik. Kafir aslında yok saymaz. Kafir yok saymaz. Örter. Örter. Hak ba, evet örtüldüğünde batıl ortaya çıkar. Karanlık ortaya çıkar. Aydınlık örtüldüğünde ortalık karanlık olur. Pencereye perdeyi çektiğimizde, ışığın içeri girmesini kapattığımızda içeri karanlık olur. Aslında hak ve batıl diye iki zıt kavram yoktur. Nasıl ki ışık ve karanlık aslında iki zıt şey olmayıp ışığın bittiği yerde karanlık başlar. Işığın olmadığı yere karanlık deriz. İşte bu da öyle. Zaten karanlık derece Evet, karanlık derece derece oluşur. Az karanlık, çok karanlık, alaca karanlık. Eğer ki aydınlık ve karanlık zıt olsaydı ya aydınlık veya karanlık olurdu. Eğer aydınlık ve karanlık birbirlerinin zıttı olsaydı birbirlerini yiyip bitireceklerdi. Ya ortalık aydınlık olacaktı veya karanlık olacaktı. Karanlık yavaş yavaş iniyorsa zıt olamaz. Bu tüm kavramlar için mevzu bahistir. Hak ile batıl da öyle. Zıtlık yok. Hak örtüldükçe kişideki hak ışıltıları kaybolur. Derken tüm örtüler inince orada hak tezahürü çok zayıf kalıp örtüler arkasında kaldığından işte hakkı yansıtmayan o şuura batıl denilmiştir. Artık perdeler arkasında kalmıştır. İşte Rabbimiz der ki bu ayette, hakkı batıl ile örtmeyin. Bir de dikkat edersek bil batili başında ba harfi vardır. Yani kendinizin yaşam tarzı olan hakkı terk ettikçe otomatik olarak hak sizde örtülür ve batıl, yani sonsuz yaşamda sizin için değerli olmayacak şeyler sizin için hayat tarzı olur. Yani bu otomatik bir döngüdür. Hak uzaklaştığında otomatik olarak yerini batıl doldurur. Işık orta odadan kay çıkınca kaybolunca otomatik olarak ortalık karanlık olur. Yaşamımız et kemik bedenin menfaati doğrultusunda şekil alır. Sonra da hakkı ketim etmeyin. Yani örtüp geri plana atmayın diyor. Hakkımı ketim ettiğinizi, hakkı ketim ettiğinizi zaten biliyorsunuz diyerek bu ayeti de bitiriyor. Yani kişi istediği kadar hakkı batıla evet bürünerek ketim edip gizlesin. İstediği kadar hakkı batılla kapatsın, gizlesin. Ketim yani e, kısmak, kapatmak.
Kendisi bunun farkındadır. Vicdanı bunun farkındadır. Allah-u Teala bir vicdan yerleştirmiş gönlümüze. Biz inadımızdan ötürü, insanda var olan inat melekesinden ötürü vicdanımızı genel olarak gizliyoruz. Karşıdaki insana vicdanımızı genel olarak gizliyoruz. Çünkü gizli bir kibir bizde mevcuttur. Bu gizli kibre bencillik denilmiştir. Ego denilmiştir. Nefsin hastalığındandır. Nefsin hastalıklarındandır. Bu nefsi hastalıklar bizde var olduğu müddetçe Rabbül Alemin'in temaşası bizde net açığa çıkmayacaktır. Onun için de nasıl ki, nasıl ki bedeni hastalıklarımız için doktorlara gideriz, ilaç kullanırız. Bedenimizin hastalıktan arınması için aynen öyle de ruhumuzun arınması için, ruhumuzun temiz olması için, kötülükleri terk etmesi için evet bir fuhul manevi doktor bulup yanında tedavi olmalıyız. Fuhul yani işinde gerçekten mahir. İnsanı sömürmeyen, insanı güdmeyen, insana hayvan muamelesi yapmayan, insana bağırıp çağırmayan, insanın kalbini kırmayan, insanı üzmeyen, evet, insanı maddi veya manevi herhangi bir şeyine göz koymayan, sadece bir doktor edası ile, nasıl ki doktor hastasına tümüyle tıbbi karşılık vermesi için yaklaşıyor. Başka da herhangi bir şey gözüne gelmiyorsa aynen öyle fuhul olan bir alim bulmak zorundayız. Elbette tüccar olan doktorlar da vardır. Bunu da bilelim. Hastası üzerinde nemalanan doktorlar da vardır. O doktoru bir müşteri görmek, gören de vardır. Ama hastasıyla bütünleşen doktorlar da vardır. Hastasıyla bütünleşen bir doktor, insan o doktora her şeyini, varını, yoğunu zaten feda eder. Evet, Allah için yapılan şey işte bütünleşmekle gerçekleşir. Bütünleşilmediğinde, evet, bütünleşmediğin senin değildir. Tüm ilimlerde de böyledir. Kişi bütünleştiği husus onun malıdır. Bütünleşmediği onun değildir.
O yüzden Allah için yapılan her amel bütünleşmeyi gerektirir. Ama nefsani duygularla yapılan her şey sahiplenmeyi getirir. Sahiplendiğinde senin değildir. Bütünleştiğinde senindir. Bir su içersin bedenine, eğer o su midende gidip kanına karışıp bedenine bütünleşiyorsa o su senin malındır. Ama o su içtiğin gibi istifra yaparsan o su senin değildir. Evet, bütünleşen o bütünleştiğiyledir. İşte mana yolunda da gerçekten bütünleşebilen fuhul yol arkadaşı lazımdır. Bir aklıma bir kıssa geldi. Onu kısaca izah edeyim. Ee, ok ustası, bir ok ustası varmış. Yanında öğrencisi ok atmayı öğreniyor. Ve öğrencisi her defasında o oku biraz daha on iki hedefe doğru yönlendiriyor. Ve en sonunda attığı ok hedefin tam ortasına on ikiden vuruyor. Her defasında hocası öğrencisine diyor ki sen çok güzel attın ama biraz daha gayret yapman lazım. Biraz daha gayret yapman lazım. Yani böyle yuvarlak yuvarlak hedefin etrafı bile açılıyor ya. Biri atınca biraz daha, ikiye atınca biraz daha iyi yapman lazım derken on ikiye vuruyor. Ustası ona diyor ki çok güzel ok atıyorsun ama biraz daha gayret etmen lazım. E, tam on ikiden vurunca hocası da öyle deyince o ok atan öğrenci o anda şaşırır. Hocam der, ben bire attım, sen dedin ki tamam güzel hedefi tutturabiliyorsun ama biraz daha gayret. İkiye vurdum yine öyle, üçe vurdum yine öyle. En son hedef on ikiden vurdum. Sen yine de bana diyorsun ki güzel vuruyorsun, güzel atıyorsun ama biraz daha çalışman lazım. Peki on ikinin ötesi nedir? O hocası ona diyor ki attığın ok ile bütünleştiğinde işte o zaman gerçek bir okçu olursun. İstersen bire vur, istersen on ikiye vur, fark etmez. Bütünleştiğinde sen artık ok ustasısın. İşte amellerde de bütünleşmek gerekir. Öğrenciler de öyle. Okula giden öğrenciler dersleriyle bütünleştiklerinde başarılı olurlar. Bütünleşme olmadığında başarı olmaz ki. Sınav için ders okuyan, sınav için çalışan, sınavla beraber, sınavla beraber, sınavı bittikten sonra, evet, sınav bittikten sonra dersini bir kenara bırakır. Ama sırf öğrenmek için okuyanlar, dersiyle bütünleşenler o öğrendiğini hayat boyu, evet, yaşam tarzı edinir. İşte devam edelim inşallah.
İnada büründüğü için kişi inada büründüğü için kendi yaşamını karanlıkta bırakır. İşte bütünleşmeyi, evet bütünleşmeyi engelleyen en büyük etken inattır. İnat. İnat insanın baş belasıdır. Bilinç istediğimiz kadar perdelenmiş olsun ve kişi istediği kadar inkarcı olsun. Kişinin öz alt bilincinde, öz alt bilincinde, öz bilinç altında haksız olduğu şuuru yatar. Ve kişi bunun bilincindedir. Kişi bunun bilincindendir. Yani kişi istediği kadar hakkı ketmetsin, istediği kadar hakkı gizlesin. Bu kendisi bu gizlemenin farkındadır. Ama büründüğü inat nedeniyle, büründüğü inat nedeniyle, büründüğü kibir nedeniyle, evet, büründüğü bencillik nedeniyle vicdanındaki o sesi aktarmaz. Ketm eder. İşte ayet buna işaret ediyor. Ketm etmek, örtmek, kapatmak, bunu ortaya çıkartmamak. Yani o şuur kişinin ruhunu hiç terk etmez. O şuur insanın ruhunu, insanın bilincini, insanın vicdanını hiçbir zaman terk etmez. İnat insanın hakikati görmesine en büyük engeldir. Hakikati görmemize en büyük engel inadın ta kendisidir. Onun içinde insanın en büyük düşmanı, bizim en büyük düşmanımız, nükleer silah falan değil. Kimyasal silah hiç değil. Biyolojik veya fiziki darbeler hiç değil. İşkencelere maruz kalmak hiç değil. Bunlar hepsi bedeni şeyler. Beden yok olur da ne olur? Ruhumuza devam edeceğiz. Asıl işkenceler ruha yapılan işkencelerdir. Bizimle ebediyete gelen o ruhumuza yapılan işkenceler bizim için evet en zor olan işkencelerdir. Onun içinde bizim en büyük düşmanımız, en büyük düşmanımız kalbi hastalık olarak, kalbi hastalık olarak içinde adeta canavarlaşan inat hastalığıdır. Evet, bilelim. Bizim en büyük düşmanımız içimizde adeta yedi başlı bir canavar.
Her tarafa ağzını atan bir canavar. İnat hastalığı. İnat hastalığı bizim en büyük, en büyük düşmanımızdır. Bizim ruhumuzun güzelliklerini örten en büyük örtüdür. Ketmeden en büyük kettumdur. İşte insan. İçindeki bu saklı canavar olan inat yüzünden, evet, çoğu defa bile bile, bile bile özündeki manayı ve hakikati bir türlü kabullenemez. Aslında kabulleniyor, bunu afaka doğru söylemiyor. Afaka, afaka doğru yönlendirmiyor. Kendisi bunun farkındadır. Bu her insan için geçerlidir. Firavun dahi olsa onun için geçerlidir. Nemrut dahi olsa onun için geçerlidir. Dünyanın en zalimi dahi olsa onun için geçerlidir. Afaka karşı göstermiş olduğu inat, kibir, ikiyüzlülük vesaire kendi öz benliğine doğru nazar ettiğinde tümünün farkındadır. Çünkü Elestu bi rabbikum kalu bela hakikati bizim gerçeğimizdir. Rabbimizle ahd etmişiz, sözleşmişiz. Sen bizim Rabbimizsin hakikatiyle dünyaya gelmişiz. Tıpkı bir bebek gibi. Bir bebek annesinin sütünü emebilecek kuvvetle dünyaya gelmiştir. Kimse ona annesinin sütünü emmesini öğretmiyor. Kendi kendine annesinin sütünü emiyor. Kim ona öğretiyor ki? Zaten içine programlanmış bir halde dünyaya geliyor. Biz de Rabbimizi bilecek bir program ile dünyaya gelmişiz. Ve bu program iş başındadır. Biz nefsi hastalıklarla isteyebildiğimiz kadar bunu ketmedelim, örtelim, kapatalım ama içimizdeki vicdan hiçbir zaman sönmeyecektir. Ve evet, hesap görücü olarak da nefsimiz bize yetecektir. Nefsimiz hesap görücü olarak bize yetecektir. Bize gerçeği her an haykırıyordur ve kıyamet günü, evet kıyamet günü bir dabbe şeklinde, bir dabbe şeklinde bizden açığa çıkacak, karşımıza dikilecek ve gerçeği haykırmadığımızı bize söyleyecektir. Bir dabbe şeklinde. Yerden dabbe çıkıyor ya diyor ayet, diyor ya, yerden dabbe çıkacak, size gerçeği söyleyecek. Kalbinizin iman etmediğini söyleyecek. Biz de hayal ediyoruz işte yerden bir mahlukat çıkacak, bizim karşımıza dikilecek, sen iman etmemişsin diyecek. Levnalaka.
Öyle olsa hani sınav sırrı, hani imtihan sırrı? Hani imtihan sırrı vardı? Evet, imtihan sırrı devam edecek. Ta kıyamete kadar devam edecek. İnsanlığın son bulmasına kadar devam edecek. Bu imtihan sırrı devam edecek. En büyük insan olan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam zamanında da devam ediyordu. Ve ondan daha büyük bir insan gelmeyecek ve kıyamete kadar da bu imtihan sırrı devam edecek. Evet. Nefsimizden mi açığa çıkan, bedenimizden mi açığa çıkan, bedenimizden önümüze, önümüze dikilecek olan, hani kıyamet günü nefsini size hesap sorucu olarak yeter ya, bize görünecek bir dabbe şeklinde, bir varlık şeklinde ve bize içimizdeki tüm her şeyi haykıracak. Yüzümüz artık kalmayacak. Evet, önümüzdedir. Kıyamet önümüzdedir. Bizimle buluşacaktır. Çoğu defa bile bile özündeki manayı ve hakikati bir türlü kabul edemez, kabullenemez. İşte tüm inadına rağmen uçurumda bir iteleseniz, tüm inadına rağmen, tüm küfrüne rağmen uçurumun başında bir iteleseniz Allah der. Aman Tanrım der, der. İşte o anda perde ardındaki kısık ses tüm inadı deler geçer. <laughs> Çok önemli bir mevzu burası. İşte o anda o perde ardında kısık kalan ses inadını deler, geçer ve ağzına da yansır. Aman Allah'ım der. Ama dar anındaki imanı ise evet, evet Allah kabul etmez. Yani darlıkta, zorlukta, güçlükte söylenilen o imanı Allahu Teala kabul etmiyor. Genişlikte iman edecek ki darlıkta da kabul etsin. Genişlikte ve darlıkta Allah'ı ananlar, dua edenler, ellerini açanlar, secde edenler. Darlıkta ve genişlikte. Eğer darlıkta ve genişlikte olay olmuyorsa, sadece darlıkta elini açıyorsa Allah ona değer vermiyor. Firavun bile, bak Firavun bile, Hazreti Musa'ya en büyük düşmanlığı yapan Firavun bile o anda Allah demişti.
Sular onu tam kuşatıyor. Aman Allah'ım, ben inandım Musa ve Harun'un Rabbine. Fayda yok. İşe yaramıyor. İşte aziz kardeşim, bizler geniş zamanımızda Allah diyeceğiz ki dar zamanımda, zamanımızda Allah ey kulum desin. Allah-u Teala bizleri inattan, riyadan, küfürden, her türlü örtüden kurtarıp kendisiyle zahiri batini, afaki enfusi, evet, kendisiyle hemhal olan kullarından eylesin. Saygılar, hürmetler. Bu ayetin sohbetinde sonuna geldik. İnşallah bir sonraki ayette buluşmak üzere.